We hope, we pray for better days.
Ee, beyler şöyle e, otuz level yan karakterine şey yapıyorum bunun. Ee, efendim videolarımızın daha çok kişiye ulaşması için beğeni ve yorum atarsanız çok sevineceğim. Çünkü gerçekten video çekmek çok e, meşakkatli ve zaman harcayan bir süreç oluyor. İlginiz için çok teşekkür ederim. E, Metin hesabı yapıyorum lan. Kaplan basayım dedim. dört tane <laughs> artı altı vardı. iki tane artı dokuz çıktı. Çok güzel. Bunların birini atacağız pazara. Bakalım yani havadan bana yirmi yirmi beş para geldi. Çok iyi oldu ya gerçekten. Göstermeye gerek bile duymadım hiç yani kaplan plakam izleteceğiz milleti diye de. İki tane olunca şaşırdım, göstereyim dedim. Güzel, şimdi yan, yan karakteri otuz level yapacağız. Onunla biraz oynayacağız. Bakalım. Şimdi şöyle bir otuz level farm karakteri, demin bahsettiğim karakter için bir Efsun deneyeceğiz. Bakalım ne gelecek. Üleş bir Efsun geldi. beş yüz E P, on şimşek, üç E P absorbe. Durmaz. S T R istiyoruz. beş yüz E P falan filan Inter Milan. Hemen yan karaktere geçelim. Devam edelim. Şöyle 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 tık. Abi Üleş Efsun geliyor. Çöp Efsun geliyor yani. iki bin E P geldi. Gelmiyor abi, ben bunu burada bırakacağım. elli S T R istiyorduk, gelmiyor. Bu böyle dursun yani, mecbur yapacak bir şey yok. Ee, artık yan başka efsunlayacağımız itemler de var, onu efsunlarız. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle elimizde biraz simya var. Şöyle göstereyim. Ben bunları yukarıda atmışlığım var. Ender'e, antikası falan filan. Bayağı bir altyapı var. Burayı bir yukarı atacağım şöyle. Ben en son antika denerken atacağım. Burada hiç sizi izletmeyeceğim buraları. Antika atarken açacağım kaydı. Burada çok e, altyapısı sağlam. Burada her gün yaptığım korları basıyorum. Yer kaplamasın diye biliyorsunuz. Bakalım ne çıkacak. Şimdi şöyle oldu. E, yontulmuşunu da göstereyim. Yontulmuş yok. <laughs> Bakalım. E, antika çıkacak mı? Çıkmayacak ama <laughs> çıkar herhalde ya. Şimdi şöyle oranları düşürmüşler. Son güncellemede mahvetmişler. dört tane antika deneyeceğiz. Bakalım bir tane gelecek mi? Lan para yok. Para yok. Bir para <laughs> bir para alayım da geleyim. Parayı aldım. Bayağı bir para aldım. Şimdi bakalım ne olacak. Zınk.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk won. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Şurayı düzeltelim. Güzel oldu, güzel. Bedensele dediğim gibi yüz on won gibi bir yatırım yapmamız gerekiyordu. Bu yedi won balık eventinden geldi. yüz yetmiş yüz seksen açım falan kastık. Ben oraları çok göstermiyorum. Çok e, sıkılmayın diye ama. Şimdi bedenseli yan karakterini otuz level yaptık, dizdik. Eee... Onunla biraz farmlayacağız. Bedensele yüz yüz on won kasana kadar bir süre buralarda olacağız. E, bu hesapla olacağız. Sonra bedenselle işte Jotun'a gireceğiz. E, Hüko falan kovalayacağız. Şimdilik e, fena değil. Pazarlarımızı bir kuralım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Yaparız bir şeyler. Şuna şöyle bir tane atmıştım. Taş tane temizledim. Artı üç yüz taş atmaya çalışıyorum. Bu da geçmezse artık üzer. Geçmeyeceği için üzüleceğiz. Garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Neyse. Şöyle bir tane Yutnori var. Burada sizle beraber oynayalım. Bakarsın belki bir şey gelir. Bakalım ne verecek. Biz başlıyoruz. Başlayalım. Do. Dodo Bekto bekleyeceğim. İkisini birden çıkarmıyorum. Çünkü ikisini birden çıkarınca birini mutlaka kırıyor. O riskli bölgedeyken, ki birini de kırdı ama. <clears throat> Riskli bölgedeyken ikisini birden çıkarmak çok çok mantıklı değil. Baksana abi, ne yapıyorsun sen ya? Ben sonuna kadar oynuyorum. Ee, ama size sonuna kadar izletmeyeceğim. Sonuna kadar oynamamın sebebi şu. Eğer yenilmezse mesela yüz puan verse bile o yüz puan sıralamaya katkıda bulunuyor. Birazdan sıralamayı göstereceğim. Sıralamaya girme durumundan dolayı sonuna kadar gidiyorum. Kaçtığı için artık şöyle yapacağım. Bura oturur birazdan. Tamam, önüne oturayım. Kırarsa bir kapatırım. Kırmazsa bir şansımı denerim. Do gel. Güzel. O, o intikamını alır illa. Şunu bitireyim ya. Bekto attı. G geldi. Keşke Bekto atmasaydı. Onu da kırsaydım. O zaten beni kıracak. Kesin bilgi. Buradan sonrasını ben oynayacağım ama size izletmeyeceğim. Çünkü artık mümkün değil matematik olarak gelmesi. O yüzden kapatalım burada. Bunu öyle bir göstereyim dedim nasıl oynuyorum diye ufak tefek. Zaten o da Bekto attı. Şöyle sıralamayı göstereyim. Onu bitirdim. Baş geldi. Ee, genel sıralama sitesi. Dördüncü otuz altı binle üçüncü, ikinci, birinci uçmuş gitmiş ama e, ilk üç ihtimaline karşı muhtemelen ilk onda bitireceğiz. Ve bir tane altın okey alacağız, e, altın yutnur alacağız. Şöyle göstereyim. İlk üçe on beş üç veriyor. dört ona kadar da bir tane veriyor. Bir tane altın yutnur alacağız. Bir won para fena değil havadan yani dursun.
Şimdi e, yine farm yapmaya devam edelim biz. Efendim şimdi e, bedenselin bir yüz won açığı olduğundan bahsetmiştim. Yine yayın açık. Çar da tesadüf yattı. E, bayağıdır katta hesap kasıyoruz. E, biraz farmlıyoruz. Buralarda çok gösterecek bir şey yok. Sadece biraz e, farmladığımı belirtmek istiyorum. Aşağı yukarı bir yüz won kasmamız lazım. Tahminen dört beş günde e, yüz won'u tamamlıyor olacağız. Bir terslik olmazsa. Pazarlarımız şu an aktif. Aşağı yukarı bir on won gibi bir para var. sekiz won gibi bir para. Gelecek olan da var. Buradan da bayağı bir para geliyor. Yutnoller'den falan filan görüyorsunuz yani. Bir demir kaskları falan basacağız. Bayağı para gelecek. Bir bedenselimizi tamamlayalım. Ardından bedenselimizi rüzgarlı itemlerini alıp çıkaracağız büyülü ormana. Biraz jotun motun yapacağız. Ya farm çeşitliliğini arttırmaya çalışıyorum. Bu, bu yöndeki amacım bu. Normalde rüyalarımda örümcek görmek benim için keyifli. Sabaha kadar örümcek keserim ama biraz farm çeşitli olsun diyorum. Bu arada büyülü silahı biraz geciktireceğiz. O daha bir dizilmesi için bir iki haftası var. Düzenli olarak şamanın da büyülü silahın da B K'larını okuyorum. Bir diğer şamanı da on level yaptım. Onu da getirip kasacağım. Yine Ninja'yı da biliyorsunuz vazgeçtik almaktan. Çünkü altı ay sonra en erken kullanacağımız bir hesap için yüz on won gibi bir para vermek e, bizi biraz yoracaktır. Dolayısıyla Ninja'yı da kendimiz kasacağız. Onu da on level yaptım. Onları kata getireceğim. Muhtemelen e, yarın boş bir saatte Ninja ile büyü, e, şamanı en azından bir elli altmış level yapıyor olacağız. Büyük odayı tutup. Onların da yine B K'larını, dönüşümünü falan okuyacağız. Şamanlara liderlik okuyorum. Ninja'ya liderlik okuyacağım. Muhtemelen e, bir ninja bir bedensel şeklinde düşünüyor olacağım. Hydra Melee gibi büyük bossları. Büyülü silah daha çok yeni mapta ve işte e, tekli bosslarda işimize yarıyor olacak biliyorsunuz. Bedenselin şimşekli setini değiştireceğiz. Onun için biraz para lazım. E, ejder deneyeceğiz. Elimizde kıvrık var. Sağ olsun bir arkadaşımız yayından oyunu bırakıyormuş. Kıvrığı varmış elinde. Kıvrık hediye etti. Onun haricinde başka ne söylemem gerekiyor? Bu hesaplık bir durum yok. Zaten bu hesap para kaynağımız biliyorsunuz. Biraz farmlayalım. Ben yine planlardan bahsediyor olacağım. Şu anki ilk hedefimiz yani kısacası bedenselimizi tamamlamak olacak. E, hesapladığım üzere bir yüz won gibi bir eksiği var. Onu tamamladıktan sonra bir şey kalmayacak. E, full bize farmdan müthiş para getirecek. Ondan sonra yavaş yavaş büyülü silaha başlayacağız. Bedenselin şimşekli ve e, rüzgarlı setini dizdikten sonra Razador'a muhtemelen büyülü silah sokarım diye düşünüyorum. Çünkü levelden dolayı yani e, yani Razador'a ve şey büyülü silah ve bedenseli sokacağım ama büyülü silah kesecek. Çünkü bedenseli yüz üç yapmamız lazım zehir atabilmesi için. yüz üç level yapmakla uğraşamayacağım. yüz level yapar sokarım. Şamanımızı yetmiş beş olan şamanımızı sürgüne atacağız. Yavaş yavaş onun hazırlığı içerisindeyiz yavaş yavaş. Ee, O da ekstradan bize bir sağlam bir para kaynağı olacaktır. Hiçbir şey yapmasa çünkü tek jotun gireceğiz. Şu anlık bir ortağımız var ama beş hesabımızı tamamladığımız zaman tek jotun gireceğiz. O bedenselin ork itemlerini biraz da ork katıp bedenseli şeye koyacağız. Jotunun altına yatıracağız. Şifacıları falan büyülü silahla keseceğiz. İşte bildiğiniz şeyler. Şu anlık planlar bu yönde. Ben ninjalar kasıldığı zaman veya böyle e, bir item bulduğum zaman e, kaydı açacağım. Efendim şimdi e, kattan indim, gördüğünüz üzere bir won'u benim değil. E, sekiz küsür won gibi bir para kastık. Hmm, şöyle Yutnoler oynayacağız. Bayağı bir demir kaskla beşgen kalkan düştük her zamanki gibi biliyorsunuz. Basacağız. Ee, bakalım ne getirecek. Demir kaskları dokuza yürütebilirim de beşgende yürütmeyi düşünmüyorum. Lanet kitabı çok pahalı olduğu için. Ee, bir deneyelim bakalım buradan ne gelecek. Tahminim herhalde üçer dört tane gelir ya. Efendim şimdi şöyle oldu. Şuraları komple yedi görüyorsunuz. Bir tane sekize demir kask geçti o kadar şeyden. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. on numara oldu. Ee, şunları bir sekiz deneyelim bakalım ne verecek ne vermeyecek. Demir kask bizi mahvetti. Tarumar etti, yerle bir etti. Bakalım, hatta demir kaskla sizle beraber dokuz deneyip yakacağım. Demir kask e, Haşitli Blackbird. Çok güzel. Şunları sekizde bırakacağımı söylemiştim. Bakalım sekize kaç tane olacak. Hem e, dokuza basmaya karar verdik. Şöyle o, dört, sekiz, on bir set almışım. on bir tane istediğimiz vardır inşallah, var. Şöyle göstereyim. E, dokuza sizle beraber basacağız. Bakalım ne çıkacak. bir. Şu at kimin? Çek şu atı. Hah. Yandı. iki. üç. dört. beş. altı. Aboneler, ekmek emotu nerede? Ekmek emotu. Ekmek nerede? Ekmek. yedi. sekiz. Ne? Uy, içinden geçtik. İçinden geçtik ama dört won para geldi. Abi, a, ne? Ne? Serverda artık kimsenin artı dokuz beşgene ihtiyacı yok. Amu. Söylüyorsun. Daha bir de şunlar karamı. <laughs> on numara, on numara, on numara oldu.
Hesapladım. E, aşağı yukarı bir buçuk won gibi bir e, masrafı oldu bize artı basmalarla. yetmiş M'de cash yemiş. E, getirdiği para dört won'dan fazla. Çok temiz iki buçuk won en kötü ihtimalle kar. Çok güzel oldu. on numara oldu. iki buçuk won, yani iki buçuk saat çar kasacağıma on dakika artı bastım. iki buçuk won kastım. Tertemiz. Hem de bizim e, Berat'ın işi görüldü. on numara oldu bu. iki buçuk won kar. Beyler e, silaha rüzgar atacağız. Rüz-, e, biliyorsunuz rüzgar her türlü lazım oluyor. Şöyle e, toprak tılsımı sağ olsun Medet hediye etti. E, toprak tılsımı artı bir basarız. Eğer Jotun'un altına girecek olursak. Şöyle bir titan aldık. Bir won'a çok güzel oldu. Bence bunu bir sekiz dokuz zorlayacağız bilezikle beraber. E, şunu bir e, silah bir artı üç yapalım. Ben o teferruatıyla sizi uğraştırmayayım. İşte chatten onaylaması falan gerekiyor biliyorsunuz aynı kişi olduğunu şey yapması için. E, şu anlık böyle gösterecek bir şey olsa açarım ben kayda. Şöyle geldi bakalım. Artı ikiye beş verdi. Tamam. Ee, yani ortalama olacak muhtemelen, oranımız çok iyi olmadı. Ee, yine şey değil de o kadar kötü değil de. Aynen sekiz dokuz olacak muhtemelen. Çünkü en fazla sekiz gelebiliyor, dokuz gelebiliyor. En fazla on dört olur. Yani o da zor tabi. E, idare eder yine de artı. Benim beklentim artı on bir on iki idi. Bakalım artı üç yapınca açacağım kaydı.